Rızık endişesine düşüp kulluğu terk edenlerle ilgili Zariyat suresinde ayet var. elli altı, elli yedi, elli sekiz. Hazır mısın ayete? Ya ayetin içinde çok enteresan bir cümle var. Çok enteresan. Ben duyunca çok şaşırdım bak. Ben cinleri ve insanları başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Konu yine kullukta. Gördünüz mü? Bak cümleye bak. Onlardan bir rızık istemiyorum. Allah diyor ha. Rızık istemiyorum diyor. Beni doyurmalarını da istiyor değilim. Allah Allah. Allah rızka muhtaç mı haşa? Hayır. Allah rızka muhtaç değil ki. O zaman ben rızık istemiyorumdaki mana nedir? Nedir biliyor musunuz? Benim himayem altındakilerin rızkını sana yüklemedim demek. Anladın mı? Onlardan bir rızık istemiyorum. Ne demekmiş bu? Evde var mı çol çocuk? Evet. Kimin bu çol çocuk? Allah'ın malı ya, senin değil. Senden rızık istemiyorum demek, onlara sen bakmıyorsun, ben bakıyorum ey ağacın dalı demek. Öyle mi? Ya odun demedim ha. Senden rızık istemiyorum ne demek ya? Bak mana lazım değil mi? Haşa Allah'ın rızka ihtiyacı mı var? Ne diyor burada? Benim himayem altındakilerin rızkını veren sen değilsin diyor. Ayeti gördünüz değil mi? Bak devamında da diyor ki şüphesiz rızkı veren sarsılmaz gücün sahibi olan yalnızca Allah'tır. Allah Allah. Rızık endişesinden dolayı kulluğu terk eden mesul müdür? Mesuldür. Bütün yapmadıklarına mesuldür. Sadece fatura mı kesilecek? Hayır. Allah muhafaza ahirette hain diye yargılanma ihtimalim var. Çünkü rızkı veren Allah. Sen burada endişeye girdiğin anda ne yapıyorsun? Rezzak ismini yalanlıyorsun ya. Olayı görüyorsun değil mi? Mehmetcan sizin lokanta var değil mi? Geldi bir tane eleman eli ayağına titriyor. Ya ne oldu kardeşim? Ya Mehmetcan Bey sen bu ay sonu benim maaşımı vermeyecek misin? Hayda. Ya kardeş dokuz yıldır yanımda mısın? Yanındayım. Nereden geldi bu endişe sana? Hiç gördün mü yani maaş vermediğini? Yok yok Mehmetcan Bey. Sen sanki benim çoluğumu çocuğumu aç bırakacaksın. Allah. Kardeşim bak sana ekstra ikramlarda da bulundum mu? Bulundum. Karşılıklı yemek de yedik mi? Yedik. Sana arabada hediye ettim mi? Ettim. Evini alırken ben yardım ettim mi? Ettim. Bunun yanına maaş verdim mi? Kardeşim ne bu endişe? Yok yok Mehmetcan Bey. Siz beni bu ay aç bırakacaksınız. Ne yaparsın Mehmetcan adama? Ne yaparsın? Ya insan krize girer ya. E biz Allah'a böyle yapıyoruz. Kulluk var, bu Kur'an'ın hakikatlerini anlamak. Olur mu ya? Allah beni aç bırakır ben buraya gelirsem. Şimdi bu sağlıklı bir düşünce mi? Bu gafletin dibi mi değil mi Tarık? Öyle mi? Cem gelse birisi senin otelde böyle davransa ne yaparsın? Allah Allah. Eli ayağı birbirine dolaşmış titriyor. Ne oldu? Ya sen maaş vermişsin herhalde bana. Aslanım on yıldır yanımdasın. Hiç aç kaldın mı? Yok. Ama sen bu ay öyle yapacaksın. Ya Allah Allah, çözümü var mı bunun? Gafletin dibi ya. Çıldırır insan ya. Öyle mi Talip? Aynısını dükkanda düşünün. E biz Allah'a böyle yapıyoruz. Yapılacak iş var. E dükkan da var. Ders kaçar mı ya işten dolayı? İman dersi kaçar mı ya? Kaçar mı ya? Lüks mü bu ya? Gaflet had safhada. Ama bunun kabir azabı çok şiddet olur. Allah bizi muhafaza buyursun inşallah. Allah Allah. Sürekli dilimizde aynı parola. Kardeşim hayat nasıl geçiyor? Mücadeleye devam. Neredeydi ekmek? He? İguana'nın midesinde miydi? Bak hep hep aynı, aynı hikaye. Öyle mi? Ne yapıyorsun? Mücadeleye devam. Dükkan nasıl? Mücadeleye devam. Mücadelemizle ayakta. Çok şükür. E hani bu başarıyı Allah yaratıyordu. Mücadele.
Mücadele edeceksin. Bir de onların videoları var şimdi, izliyor musunuz? otuz yıldır bu dükkanı dişim tırnağım. E yanında da aynı kebapçı vardı. Bak ona vermemiş, o daha çalışkan. Demek veren başkası. Sen nasıl yapacaksın bunu? otuz yıldır. Başarı. <laughs> Allah Allah. İnanacaksın. Ama iman değil yani. O iman namazlı abdestli inanma. İnanacaksın. Çok gülüyorum ya. Bu kebapçıların hepsini ben yarattım. Öyle diyor bir de. Yaratma faaliyet. Ona da girmiş. Bak. Kulluk köşede haşa bir de o kabiliyeti de geliştirmiş yani. Bu yeni nesil çıkan lokantacıların hepsini ben yarattım falan. Öyle haşa haşa yani. La teşbih ben anlaşılsın diye. İnanacaksın, başaracaksın. Ya başarıyı yaratan Allah değil miydi? Bunu veren Allah değil miydi? Biz sadece dilenci gibi dilenmiyor muyduk? Mücadele edeceksiniz. Gençlere bir tavsiyeniz var mı? Gençler mücadele... <laughs> Allah Allah. Gençler ekmek bülbülün midesinde mücadele... <laughs> Ya böyle saçma sapan laflar nereden geldi bize ya? Nereden geldi ya? Bırak eski tarihi izleri, bizim dedemizde yok bunlar ya. Allah Allah. Abdestsiz ekime gitmeyen adamlar bunlar ya. Öyle mi? Abdestsiz tarlaya gitmeyen adamlar ya. Nereden geldi bu işler bize ya? Nereden geldi ya? Başarıyı yaratan Allah değil mi? Sen kimsin ya? Mücadeleye devam edeceksin. Allah Allah. Allah güneşi lamba diye takmış. Hangi mücadeleyle bunu yapabiliriz? Buyurun. Her bahar çiçekleri halı diye seriyor mu? Hangi mücadeleyle yapabiliriz? Bak Süleyman. Süleyman bak şuraya iki tane lamba takacağız. Bir aydır araştırıyoruz değil mi? Ya hangi mücadeleyle gece o yıldızları o kandil lambayı diye süsleyebilirsin? Bak iki tane lambayı bir aydır uğraşıyoruz. Bak Allah Allah. Çok enteresan ya. Hangi mücadelenle arıya o enfes balı yaptırabilirsin? Allah Azze ve Celle yağmur yağdırmasa hangi mücadeleyle bulutu ikna edebilirsin? Buyur. Mümkün mü? Mümkün değil. Allah Allah. Güneşi doğurmasa hangi mücadeleyle? He? Allah Allah. Allah Azze ve Celle bizdeki akıllı eşeğe de verse hangi mücadeleyle onu binebiliriz? Aynı akıl onda olsa hadi bakalım kim kime biner? Öyle mi? Allah Allah. Mümkün mü ya? İnekle mücadele etseydik. Hadi sütü o vereceksin vermeyeceksin. Ya bunların bir tonlukları var, amcaoğulları var bir tonluk. Sen nasıl mücadele edeceksin bunlarla ya? Bak bak. Üstümüzdemiş gibi zannettiğimiz işleri görüyor musunuz? Şu kadarız ha, şu kadarız. Şu kadarız. Altına yalandan yatıp rollendiğimiz haşa Allah Azze ve Celle'nin kendine de rühte ettiği vazifeler. Bak şimdi. Koyun. Koyun dile gelse der ki otu yiyen ben, dikeni yiyen ben, ahırda yatan ben. Yünümden yastık yapıp rahat yatan sen. Sütümden peynir yapan sen. Etimi böyle çeviren ha? Yine sen. Allah Allah. Şimdi bu iş mücadeleye kalsa. Buyur Cem. Serkan mücadeleye kaldı. Hadi bakalım. Mümkün mü?
Mümkün mü? Bunda akıl olacak. Kurban Bayramı'nda kaçıyor tutamıyoruz. Bir de bunda akıl olsa. He? Nasıl olacak? Allah Allah. Tantuni yaptırır mı kendisinden? Bebek doğuyor. Bana süt verin diyor. Bak. Konuşmayı bilmeyen bebek. Süt istiyor mu? İstiyor. Kendi özel lisanıyla süt istiyor. Aynı anda anneden süt muslukları açılıyor. Ya bir açılmasın hadi mücadele et. Ya hangi mücadele ya? Hangi mücadele? Bunun deneyecek yolunu bulamayız biz. Ne mücadelesinden bahsediyoruz? Başarı Allah'tan ya. Nerelere gidiyoruz ya? Ondan sonra bizim bu kafa neden o secdeye eğilmiyor? E ruh firavun gibi olmuş. Bu nasıl eğilecek yani? Allah aşkına. Onu ben başardım, onu ben yaptım, onu ben bitirdim. Allah Allah. Çok enteresan, çok. Buyurun devam edelim.
Bu itibarla insanın Allah'a karşı ubudiyet vazifesidir. Terk-i kebair takvasıdır.
Cümleye dikkat.
Nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır.
Allah Allah. Bak şimdi. İnsan alemi asgarında cihadı ekber ile vazifelidir. Nedir yani? İnsan küçük aleminde büyük bir cihatla vazifelidir. Nedir o cihat peki? Nefis ve şeytanla cihat. Bak Uhud'dan dönüyorlar, Uhud. Bedir'i biliyorsunuz. Uhud'da intikam savaşı diye ekleyin. Müşrikler intikam alıyor yani. Kimler orada devrilmiş değil mi? Koca Hamza Efendimiz orada şehit olmuş, müsle yapmışlar, etlerini doğramışlar. Uhud gibi bir harpten dönülüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki küçük cihat bitti, büyük cihada dönüyoruz. Sahabe diyor ya Resulallah büyük cihat nedir? Nefisle cihat diyor. Bir cihatın büyük olduğu nereden belli olur? Neticesinden. Çok güzel. Neticesinde ne kadar büyük kaybediyorsan o kadar büyüktür. Şimdi Uhud'da düşsen ne olursun? Şehit olursun. Nefis vursa düşsen gübre olup gidiyorsun işte. Sonsuz gençlik gidiyor. Sonsuz hayat gidiyor ya. Olsan bak. Olayı anlıyor musun? Sonsuz güzellikler, sonsuz kavuşmalar gidiyor ya. Allah Allah. Bak cihata bak cihata. İnsan bunu tam nerede anlıyormuş biliyor musun? Sekerat anında. Tam son nefes verilirken böyle dünyanın bütün gerçek yüzü gösteriliyormuş. Eyvah diyormuş, kaybettiğim savaşa bak diyormuş ama hiçbir anlamı kalmıyor orada değil mi? Bir insanın İslam birinci işi olmazsa, zihninde ikinci iş olursa hiç bunu kabul etmiyor. Direkt hiçinci işe dönüşüyor yani. İslam'ın önüne bir şey koyun, buyurun. Allah denetmesin, buyurun. Yapamıyorsun ya. Olmuyor bu iş ya. Önce bir kariyer yapayım da ondan sonra şu işleri. Ya olmuyor ya, olmuyor ya. Namazı bile terk ediyor adam ya. Telefonlar, gelenler, mesajlar binlerce adam günde. Yok böyle bir olay ya. Yok. İslam'ı ikinci işin yaptığın anda ne yapıyor biliyor musun? Halil terk ediyor gidiyor anında. İslam'ı ikinci iş yaparsan diyor ki ben hiçinci işim diyor. Böyle bir şey kabul etmiyor. Allah Allah.
Ben duydum bu cümleleri. Ya dükkanlarımın cirosu düşer de ben önce onları halledeyim, sonra bir ara bir kulluk vazifesi yaparım. Allah böyle bir pazarlığı kabul etmiyor. Kaçak bir şaki, bir asi ve bir hain yazılıyorsun. Allah Allah. Bizim kalbimizin merkezindeki fer, yani güç, sadece Allah'ı sevmeye yetecek kadar. Başkasına meylettiği anda yetmiyor ki güç. Neden içimiz karışıyor anlıyorsunuz değil mi? Dünyada o kadar işler başarmış adam, konu İslam'a gelince neden eli ayağına dolaşıyor? Kalbi buralarda kaldığı için, Allah Azze ve Celle'nin yapacağı rububiyet vazifelerinde kaldığı için. Dükkan ne olacak, sağlığım ne olacak, çocuk ne olacak, gelecek ne olacak, şu yatırımlar ne olacak? Ya bunların hiçbirisi senin vazifen değil. Bunların senin vazifenin olmadığını ispat etmenin yolu nedir biliyor musun? İnfak etmek. Uykunu, vaktini, paranı, hele hele gözün bir şeyde mi takıldı? Mutlaka o takılan şeyi infak et. Allah Allah, infak kalpteki bu nifakları çok güzel çözer.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Kovulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. my bedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.